Arada. Herkes gemiye. Yukarıya doğru uçmaya başladım ben bu arada. Wow, çok güzel gözüküyor bu arada. Kratos'un kıyafeti falan efsanevi yani. Haydi bakalım. Lucasfilm. Evet, görüyorsunuz şu anda içine çekiyor galiba bizi. Evet, şu anda içeriye girdik galiba. Şu an gemideyiz. Evet, iki bin, şey, üç bin iki yüz doksan üçüncü deneye başla. Bizi mi taratıyor? Ne yapıyor bu böyle? Kapı açıldı galiba. Yok, açılmadı.
Silahlandırılmamışsın ve her yerde birlikler var. Peşimizde olabilirler.
Silahlandırılmamışsın.
Bombaların bulunduğu kaçırma odasını buldum. Bu devriye geçince seni oradan çıkaracağım.
Tamam, devriyeler geçince bizi açacakmış kapımızı. Hadi bakalım. Arkadaki saat mi doluyor? Ne öyle?
Tamamdır. Yürüyün. Fazla vaktimiz yok.
Nereye gitmem gerekiyor?
Devriyeleri atlatacağım bir yol bulacağım.
Bakalım devriyeleri nasıl atlatacağız?
Birbirinizi kollayın. Görülürsen işimiz biter.
Görünmeyelim, işimiz bitmesin o yüzden. Evet, görüyorsunuz şu anda ekip arkadaşlarımızla beraber koşturuyor koşturuyor bir yerlere gidiyoruz.
Güvenlik kapısına geldiğinde bekle.
Güvenlik kapısı burası herhalde.
Düşman aracı görüyorum ama geçip gidiyorlar.
Geçsinler geçsinler.
Gittiklerinde kapıyı açacağım.
Aç bakalım kapıyı da şuradan çıkalım dostum ya. Haloya döndü oyun.
Hemen hallediyorum.
<laughs> Doğru valla. Ben de şurada şeye bineyim bari.
Hadi, hadi ama.
Kapıyı açmaya çalışıyor bakalım.
Tamamdır, hadi gidelim.
Haydi bakalım. Oha, kaç kişiyiz burada?
Köprüyü hızla geçmeye bak.
Köprüyü hızla geçmeye bak dedi. La çıkın önümden. Bu arada şeyler geçiyor.
Görüldü. İlerle.
Şu anda basıldık galiba gençler. Lan ben Kratos'um, sizin şeyiniz gelse ne olur be.
Dikkat.
Onları mühürledim.
O onları mühürledi bak. Ne yapacağız şimdi? Onları mühürledi hadi. Bize şey ver. Yönerge ver bize, brief ver.
Düşüneyim.
Star Wars'a benzedi gerçekten daha ya. Star Wars'taki gemiler gibi zaten ya ortam.
İleride bir nakil tüpü var. O işe yarayabilir.
Nerede? Burada mı? Açıl susam açıl hadi. Ben şurada biraz daha şununla gideyim.
Tamamdır. Nakil tüpü devriyeleri geçmeni sağlayacak.
Evet koşturuyoruz bakın. Anakin Skywalker gelip kurtaracak. Oo bak güzelmiş burası.
Yapılmamış. Umarım problem yaratmaz.
Organik madde ya canlılar için yarı... Allah! Şey varmış bu arada, patlatıyor. Çarpmamamız lazım bunlara. Hayır. Güzel yapmışlar ya burayı.
Güvende gibiyiz. Şimdi tetikte kal.
Evet başka bir boyut, başka bir odaya geldik şu anda. Tetikte kaldık.
İleride bir nakil tüpü daha olmalı.
Evet evet Beyazıt.
Hava akımını tersine çevirmeliyim.
Şuradan gidiyoruz.
Bir dakika ver.
Hava akımını terse çevirecek bizi mi şey yapacak, kurtaracak bu şekilde? Elemanları takip ediyorum ben bu arada. Aa Salih bu. Gel Salih takıl. Zaten bayağı kalabalık yani. Bu haritadaki herkes aynı anda girdi göreve gördüğüm kadarıyla. Hop. Burada bir muz görüyorum. Şuraya falan zıplayabiliyoruz mu?
Bekle. Şunu şöyle yapsak.
Nasıl yapsak?
Sonra da böyle yapsak.
Sürüden ayrılanı kurt kapar. Evet. Beyazıt'tan
Tamamdır. Tüplere gir. Tamam, bu seni direkt kaçırma odasına götürecek.
of girdik. Şu anda en önde ben gidiyorum ha valla. Çıkın önünden, çekil. Oo nereye geldik böyle? Güzel bir yere geldik.
Ah güzel, bombalar yerinde.
Oo aşağıda güzel bir mekan yapmışlar. Sürüden ayrılanı kurt kapar demiştik demin de. Bakayım şöyle bir herkese. Ben gene şu, şuna bir... <laughs> Görüyorsunuz gene hareketlerimi yapmadan bırakmıyorum. Armut keyfi yapayım bari şurada biraz.
Ben kendi üzerime düşeni yapacağım. Sen de çantaları bombaların yanında tut.
Tamam.
Tamamdır. Etkinleştirme sekansını başlatıyorum.
Herife bak havada kaldı. Haydi bakalım.
Neler oluyor?
Bir şeyler oluyor.
Sinyal kesildi.
Oha, içinde kaldım be. Şey, <laughs> kapak üstüme çöktü vallahi.
Hayatta kalın yeter.
Hayatta kalalım, tamam, nasıl kalacağız?
İmkansız.
Buna çarpınca health'imiz mi? Gerçi health melt yok burada da.
Son seferinde neredeyse adayı yok ediyordu.
Son seferinde neredeyse adayı yok ediyordu. Ortam çok güzel ya. Bakın bunun üstüne çıkabilseydik keşke ya. Şey çok güzel gözüküyor. Gerçekten grafikler falan manyak olmuş ha. Şöyle bir resim çekeyim var şurada. İlk sezonlarda vardı bu. Of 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 neler oluyor.
Tamam. Şuna şöyle sağlam ve hızlı bir darbe gerek.
Biz mi vereceğiz darbe? Ne yapacağız?
Çantalarınızı silahlandıracağım.
Artık bir silah verin de bir şey olsun ya.
Dikkat edin!
Hayır. E, çoğu kişi öldü mü be?
Pencereye koş.
Oha, orada bir şey oldu. Bayağı öldüler galiba insanlar. Hangi pencereye koşacağız?
Etkinleştirme sekansı iyi gidiyor.
Haydi bakalım. altıncı sezonun falan belası.
Neredeyse bitti.
Bakalım. Salih'teyiz hala burada.
İşte tamamlandı.
Wow. Şöyle bir caps çekeyim bari.
Üzerinize düşeni yaptınız.
Abi onlar bottu galiba. Olabilir vallahi.
Umutsuzca yenilmekte olduğumuz bir savaştayız.
Çok güzel gözüküyor oyun ya.
Sizi eve geri getirmek.
Gerçekten çok çok güzel gözüküyor yani.
Adaya geri gelme ihtimalini de düşünmek zorundayım.
Adaya geri gelme ihtimali düşünmek zorundayım.
Bu kadarmış.
iki dakika yirmi iki saniye sonra patlıyoruz mu? Ne oluyor? Millet burada şey yapmış ya. Ben de şunu oturayım bari ya. Bekliyoruz mu dayı, ne yapıyoruz? Millete bak, burada <laughs> güneşleniyorlar. <laughs> Millet burada güneşleniyor vallahi ya. Mahsur kaldık. Adam kırıtıyor karşımızda. Süperman'a bakar mısınız?
Kratos dediğim böyle oturur valla. Hiç affetmez. Yoksa küp de gelirmiş, o yüzden kaldınız burada. Küpü canlandırdım. Şimdi bak bir şeyler oldu. Onlar aşağıya doğru düşüyor herhalde. Karşıya falan atlayabileceğiz şimdi. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Oo, asansör gibi bir şey bu bak. Bakalım şöyle yukarıya. Evet, yukarısı açıldı. elli dört saniye kaldı bu arada arkamızdaki şeye göre. Wow, bu ne be? Değişik bir yere geldik. Şurası bayağı güzel gözüküyor ha. O vallahi God of War'daki sahneler gibi ha, yemin ediyorum. Tam bir God of Kratos şey oldu. Fortnite'da değil sanki normal God of War oynuyorum şu anda. O ortam çok güzelmiş ya vallahi. Şuna baksana. Vallahi Kratos oyunundaki gibi oldu ya. Karşıda bir şeyler açılıyor. on üç saniye kaldı bu arada. Haydi bakalım. Oo, mekana bakın. Durun şurada caps çekeceğim ya. Oha. Her yer patlıyor. Çok güzel yapmışlar ya. Grafikler muazzam. Bildiğin Loki dizisi oldu. Çok güzel yapmışlar ya. Grafikler yani gerçekten yıkılıyor. Şu an adaya mı dönüyoruz? Gene bir patlama falan oldu galiba ufak çapta da olsa. Of, adaya bir şeyler düşüyor gördüğünüz üzere. Şu anda adada değişiklikler oluyor. Küp düşüyor galiba adaya. Of. Gerçekten grafikler efsanevi olmuş yani şeyde. Çok güzel ya. Resim çekmekten tuş bozuldu valla. Oha, üstüme geliyor. Hayır Kratos. Çok fena şeyler oldu az önce. Şimdi adanın şeklini mi gösterecekler? Devam edecek. Güncellemeyle herhalde o değişecektir diye tahmin ediyorum. Sezon sekiz. Başlamasına on on iki saat kırk iki dakika kalmış. Gördüğünüz üzere sekizinci sezon bomba gibi gelecek herhalde. Evet be. Evet. Ne diyorsunuz etkinlikle ilgili? Burada da videoyu dolduralım, şey yapalım.